Başkanım, hoş bulduk.
Merhaba, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Nasılsınız? Sağ olun. Siz nasılsınız?
Maşallah. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Efendim ben Talha Uğurlu, PAMDER Ülke Koordinatörüyüm. Öğrencilerimizle birlikte geldik.
Maşallah.
Tek tek takdim edeyim isterseniz.
Maşallah. Hoş geldiniz.
Ben
Hoş geldiniz.
Ee, bu yoğun programımızda bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Öğrencilerimizle bize.
Milletimizi iyi temsil etmeyi nasip eylesin inşallah. Burada sadece siz bir tahsil alma e, almak için gayret eden gençler değilsiniz. Aynı zamanda milletimizi de temsil ediyorsunuz. Sizin her şeyiniz e, kontrol altında. İnsanlar size bakarak Türkiye'yi daha çok sevecek. Bunu hiç aklınızdan çıkarmayın. E, dolayısıyla e, siz Müslüman gençler olarak hem İslam'ı hem e, milletimizi çok iyi bir şekilde temsil edersiniz inşallah. Dil çok önemli. Hangi alanda eğitim alıyorsanız o alanın en iyisi olmaya çalışın. En iyisi. Çünkü biz Allah rızası için gayret ediyoruz. Rızayı bari için çalışıyoruz. İşte hanginiz daha güzel iş yapıyorsunuz diye imtihana tabi olmak için Allah ölümü de hayatı da yarattı. Bizi imtihan etmek için yarattı. Bu imtihanı hem dünya için hem ukba için e, kazanma e, amaçlı çalışmamız lazım. Hem dünyada hem ukbada. Yani dünyada mutlaka e, Allah rızası için hareket edersek o zaman e, ahiretimizi de kurtarmış oluruz. Dünya ahiretin tarlasıdır biliyorsunuz. Bu amaçla ve bu ruhla, bu hedefle hareket ettiğiniz sürece başarmamanız imkansız. Başarı sizi bulacak, siz de başarıya ulaşacaksınız inşallah. Allah yar yardımcınız olsun.